Şırnak'taki aşiret düğününde kırk koyun kesildi, bir ton et tüketildi. üç gün üç gece süren eğlencede genç çifte bir buçuk milyon lira ve tam bir kilo altın takıldı.
Boynunda, belinde, kollarında servet taşıdı. Şırnak'ta Jirki aşiretinin düğününde takılanlar dudak uçuklattı.
Gelen paramız net olarak toplam dört yüz elli bin T L.
Mutluca köyünde özel hazırlık yapıldı. Gelin damat üç gün üç gece süren dillere destan bir düğünle dünya evine girdi.
Bugün aşiretler arasında, köyler arasında düğün derneklerin olması mutluluk verici.
Davullar, zurnalar çalındı. Metrelerce uzanan halay gündüz, gece devam etti. Misafirler coştukça coştu.